Merhaba millet, Manchester United kariyerimize hepiniz hoş geldiniz. Gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son Villarreal maçını yapmamıştık. Yarı finaldeyiz. Şampiyonlar Ligi yarı finalindeyiz. Villarreal'le eşleştik. İlk maçımız iç sahada, kendi evimizde. Bir hemen takvime bakmak istiyorum sizlerin huzurunda. Villarreal maçımız var. 2 gün aradan sonra Leicester City'de lig maçımız var. Çok önemli değil. <clears throat> Ondan 2 gün sonra da Villarreal ikinci maçı. Deplasmandayız bu sefer. Sonra arada iki maç var. Güzel bir boşluk var hatta. Bu iki maçtan sonra FA Cup finali var. Evet. FA Cup finalini West Ham United'da oynayacağız. Ondan sonra da büyük ihtimalle Şampiyonlar Ligi finali olacaktır. Ya da şu arada bir yerde Şampiyonlar Ligi finali gelecektir. Eğer kalabilirsek, Villarreal'i eleyebilirsek. Nispeten tabii ki Juventus'a göre biraz daha güçsüz bir takım olduğunu düşünüyorum. O yüzden çok da zorlanacağımızı düşünmüyorum. İlk maçı simüle edeceğim gençler, sizlerin huzurunda. <clears throat> Kadroyu hemen göstereyim. Alexander Lacazette, Ronaldo, Neymar, Renato Sanches, Isco, Pogba. Altılısı ileride. Defansta da Varane, Smalling, Cavanda ve Luke Shaw dörtlüsüyle oynayacağız. Onun haricinde bir bakıyorum ben. Hatta Bellerin oynatalım Cavanda'nın yerine. Luke Shaw kalsın, 82 overall olmasının avantajını kullanabiliriz simülasyonda. Başka da Di Maria kalsın. Oyuna girecektir zaten büyük ihtimalle. Hemen maça geçiyorum gençler. Villarreal iç saha maçını simüle ediyoruz. Umarım ikinci maç için güzel bir sonuçla ayrılabiliriz deyip hemen basıyorum. Heyecanlıyım, bekliyorum. Yani gol yiyip gollü beraberlik olmadığı sürece avantajlıyız. Ronaldo penaltıdan attı. Pogba kırmızı kart gördü. Yapma. Lacazette attı, 2-0 oldu. Çok güzelsin oğlum. Bravo oğlum. Oh, penaltı kaçırdı Soldado. Pogba'nın kırmızı kart görmesine rağmen 2-0 kazanıyoruz. Villarreal karşısında kendi sahamızda Villarreal'i 2-0 mağlup ediyoruz. Güzel sonuç. Güzel sonuç ama Pogba'nın cezalı olması biraz sıkıntı yarattı bize. Burada Renato Sanches kırmızı kart cezalısı ligde. O yüzden onu çıkartacağım. Bir de Bellerin'i çıkartacağım. Hatta Varane'ı da çıkartıp Umtiti'yi çakacağım oraya. Neredesin koçum? Gel buraya. Başka. Martin Caceres, Feghouli'yi alalım. Alberto Moreno gelsin Luke Shaw'ın yerine bu maçlık. Çünkü 2 gün sonra tekrar Villarreal maçımız var. Onu da düşünüyorum. Şimdi ben bu Leicester City maçını simüle ederken kafamdan şey düşünüyorum. Acaba ben mi yapsam yoksa tekrar simüle mi etsem? Bilemedim ya. Vallahi bilemedim gençler. Feghouli attı, çok güzel.
Aha. Giovanni Dos Santos mu? 1-1 yaptı skoru maalesef. Of. Hadi atın be. Isco attı. Çok güzel. Aferin oğlum. Ve 2-1 kazanıyoruz. Kendi evimizde Leicester City'yi de mağlup ediyoruz. Zaten şampiyonuz şu anda. Artık ligde şampiyonuz. Herhangi bir sıkıntı yok. En son 9 puanlık farkımızı 12 puana çıkartmıştık. Hala onu koruyoruz sanırım. Hatta belki artmış bile olabilir yani. Tottenham'ın durumuna bağlı bu. Ama artık Tottenham'la ilgilenmiyoruz. Biz sadece kendi maçlarımızı kazanıp yolumuza devam etmeye çalışıyoruz. Basın toplantısı var. Onu hemen bir yapayım. İzninizle. Ne demek canım benim? Bir dakika ya. Hangilerini okumadım ben? 3 tane okumamış ha. Tamam, cezalı durumda falan demiş. Bunları da okuduk. Villarreal maçı 2-0 kazanmıştık. Ben bu maçı da simüle edeceğim ya. Hiç oynamayacağım gençler. Di Maria'yı koyayım. Pogba oynayamayacak maalesef. Onun yerine de Isco'yu koyalım. Tamam. Sağ kanada Neymar. Renato Sanchez mi koysam, Isco'yu mu koysam? Neyse ben şey yapayım o zaman. Nerede? Martin Caceres'i mi çıkartayım? Lingard'ı çıkartayım. Nasıl olsa almıyor bizim şey yardımcı. Simülasyonlarda. Bir dakika, Lacazette'de kırmızı kart mı vardı? Aa, Lacazette kırmızı kartlı. Lacazette de kırmızı kartlı. Yapma be. Bu biraz sıkıntı oldu bize. Neyse, Musa oynayacak artık. Yapacak bir şey yok. Musa'cığım oynayacak. Musa'cığım. Kante'nin yerine Renato'yu koyalım o zaman. Hatta şöyle yapacağım ya. Tamam, böyle olsun. Isco onun yerine girer artık. Gördüğünüz gibi rotasyon kadrosu gibi, yarım rotasyon kadrosu gibi bir kadroyla çıkıyoruz. Hemen maçı simüle edeceğim. Umarım güzel bir sonuç elde ederiz. Umarım. Yani beraberlik bize yetiyor biliyorsunuz. Beraberlik uygundur, hoştur, beğenirim. Hemen basıyorum, bastım. Slimani'yi almışlar. 1-1 olur, 2-2 olur, 3-3 olur, 4-4 olur, 5-5 olur, 6-6 olur. Sıkıntı yok. Her türlü beraberlik uygundur. 1-0 yenilsek de olur. 1-0 yenilsek de olur. 2-0 yendik çünkü. 2-0 yendik değil mi lan? Tamam, bitti. Maç bittiğine göre uzatmaya gitmedi. Maç bittiğine göre uzatmaya gitmedi. Güzel. Tamam. Finalde kim geldi karşımıza gençler?
Evet gençler, gördüğünüz gibi finale çıktık. Finalde rakibimiz Bayern Münih. Dortmund kariyerinde sıkça karşılaşacağımız rakibimiz Bayern Münih ile Şampiyonlar Ligi finalinde karşılaşıyoruz. Manchester United'ın başındayken. Pogba'nın cezası bitmiş. Güzel. Şimdi önemli olan Bayern Münih maçının hangi aralığa sıkıştırılacak olması. Bizim için önemli olan bu. O 7 milyonluk bir bütçe daha geldi. Hemen bakıyorum. Evet, güzel, tamam. Lig bittikten sonra Şampiyonlar Ligi finalinde oynayacağız. Tamam, güzeldir, hoştur. Şimdi gençler. Bir dakika. Bir dakika. Hakan gel canım buraya. Musa oynasın, Ronaldo oynasın. Buraya da Feghouli oynasın. Tamam. Güzel. Bu şekilde çıksınlar. Şimdi önümüzde 3 maç var. Gençler. Önümüzde 3 maç var. Ben bu maç diyorum. Bu bölümde sadece bir maç oynayacağım. O da West Ham United finalini oynayacağız. Ben hemen geçiyorum. 3-1 kazandık. Ronaldo, Isco'nun golü var. Başka birisinin daha golü vardı ama bunu göremedim. Neyse. Bu maç... Ah, konuşamıyorum ya. Bu bölüm sadece West Ham United maçını yapacağız. O da FA Cup finali olduğu için kupa kaldırabilirsek, eğer yenebilirsek, aksilik olmazsa West Ham United'ı eleyip West Ham United'ı yenip FA Cup'ı kaldıracağız. Tekrar şu maçı da bir yapayım. Cardiff City. Bir dakika, bu şampiyonluk maçı mıydı lan yoksa? Lan şampiyonluk maçı mıydı yoksa? Kaçırdık mı şampiyonluğu? Vallahi kaçırdık galiba. Aa yok, tamam, güzel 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 güzel. Çok güzel. Şimdi acaba tamam tamam tamam, güzel. Önümüzdeki maç <clears throat> önümüzdeki maç diyorum hala ya. Hala önümüzdeki maç diyorum ya. Evet gençler, gördüğünüz gibi önümüzde sadece 3 tane maç kaldı. Bunlardan bir tanesi FA Cup finali olan West Ham United maçı. Diğeri Lig şampiyonluk kupasını alacağımız Southampton maçı gördüğünüz gibi. Ondan sonra aradaki 3 günden sonra Şampiyonlar Ligi finaline çıkacağımız şampiyonluk maçı için olan Bayern Münih maçı. Gerçekten <clears throat> çok önemli 3 tane maç var. Çok önemli 3 tane maç var. Bir tanesi halihazırda kesinlikle aldığımız, şampiyon olduğumuz, garantilediğimiz bir kupa olan Lig Kupası. Onu kaldıracağımız sadece şey maçına çıkıyoruz. Yani formalite icabı kupayı kaldırmak için sahaya çıkıyoruz. Onun haricinde West Ham United maçı zor maç olabilir ama üstesinden geleceğimizi düşünüyorum. Hakan Çalhanoğlu sakatlanmış bu arada. Saçmalık olmuş orada bir. Son hafta sakatlanır mı lan?
Son haftaya girdik artık. Hemen şu basın toplantısını yapayım. Oyuncularımı bir motive edeyim. 2 ay sahalardan uzak kalacakmış Hakan Çalhanoğlu. Hemen Hakan'ı çıkartıyorum. Yerine Angel Di Maria'yı alıyorum. Lacazette gel oğlum buraya sen. Gel forvete canım. Güzel. Kante'nin yerine Pogba. Smalling'i dinlendiririz. Gayet güzel olur. Tamam, takım böyle iyi. Takım böyle gayet iyi. Ben hemen lafı da fazla uzatmadan West Ham maçına geçmek istiyorum. Bu bölüm bir tane maç yapmak istiyorum. O da West Ham maçı olacak. Önümüzdeki bölüm maç simüle etmeyeceğiz. İki tane maçımız var. İkisi de önemli maç. Yani bir tanesi en önemlisi hatta. Bu sezonun en önemli maçı. Diğeri de formalite icabı. Sadece kupa kaldırmak için çıkacağımız lig maçımız. Önümüzdeki bölüm Şampiyonlar Ligi bölümü olacak gençler. Güzel bir bölüm olacağını düşünüyorum. Keyifli bir bölüm olacağını düşünüyorum. Bu bölüm de güzeldi hatta. Bakalım bu maç nasıl olacak. Evet millet, bölümümüzün ilk maçında West Ham Manchester United mücadelesiyle karşınızdayım. Wembley Stadyumundayız. FA Cup finalini oynuyoruz artık. Bu maçı da kazanırsak FA Cup'ı da müzemize götüreceğiz inşallah. Şampiyonlar Ligi kupası ile birlikte 3. kupamız olacak. Şampiyonlar Ligi diyorum yani. Şampiyonluk kupası ile birlikte 3. kupamız olacak. Eğer bunu da götürebilirsek, Şampiyonlar Ligi'nde alırsak 4. kupamız olacak. Hadi inşallah bakalım. Kısmet olursa bu durdurulamayan takımı durdurabilecek bir delikanlı var mı? Ronaldo girdi araya. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Görebilecek mi Lacazette'i? Lacazette gördü. Alexander Lacazette ilk golü atıyor. Dakika 12'de 12. Allah'ım ya Rabbim ya. Bugün konuşamıyorum gençler. Kusuruma bakmayın lütfen. Bugün ağzım birbirine dolanıyor. Dakika 12'de Allah'ım sana şükürler olsun ya Rabbim ya Rabbim. Of. Dakika 12'de attığımız gol ile Lacazette'in kaydettiği gol ile 1-0 öne geçiyoruz. Ben bundan sonra böyle tane tane konuşacağım. Hiç hızlı konuşmaya gerek yok. Renato girdi araya. Aferin oğlum ama çok kötü pas. Biraz daha ileri atabilseydin Renato Cu. Hadi Lacazette. Belki hızlı hücum şansı Hector Bellerin. Hector Bellerin Feghouli'ye doğru. Feghouli. Feghouli. Ne yaptın oğlum? Çekti topu. Feghouli. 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 Feghouli geçti rakiplerini. Sofyan Feghouli Adrian'ı geçemedi. Orada dümdüz koştuk. Aslında hiçbir şey yapmadık ama kimse gelmedi önüme. Ama Adrian'ı geçemiyoruz. Adrian.
Uf! Sadio Mane. O nasıl bir kafaydı lan? Yavaş gelen topu füzeye dönüştürdü Sadio Mane. Yalnız müthiş uzamış yine be. Çok güzel.
The official has indicated at least 3 minutes of added time. 3 minutes.
Çıktın Bellerin. Çıktın oğlum, seversin sen bunları. Çok güzel. Attım Feghouli'ye. Feghouli çekti topu. Feghouli içeri pasını attı, yavaş gitti. Phil Jones. Ulan bunlar da bizim takımı toplamışlar be. Ve ilk yarının sonucu 1-0 gençler. 13. dakikada attığımız golle 1-0 öne geçmiştik hatırlarsanız. Ve ilk yarıyı öyle bitirdik. 3 şutumuz var. İkisi kaleye bulmuş. Bir tanesi gol olmuş zaten. Ama gol olan top kaleye bulmuş sayılmıyor. Yani şut olarak sayılıyor ama kaleyi bulan top olarak sayılmıyor diye biliyorum. Yanlışım varsa düzeltirsiniz. Ve ikinci yarıya başladık. Yani West Ham'ın hiçbir şeyi yok. Cacık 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 top oynuyorlar. Yani ben sıkıcı bir maç aslında. Böyle simüle etme falan olsa edeceğim ama kupa törenini görmek istiyorum. Açıkçası. Ronaldo çok süratli. Ronaldo. Ronaldo pasını aktarabilecek mi? Aktaramadı Lacazette. Çok süratli gitti ama oraya kadar. Bugün Pogba'dan geçit yok. Pogba topu aldı ve arkadan müdahale, Antonio'ya kırmızı kart. Antonio'ya kırmızı kart. Artık işlerimiz çok daha kolay. Burada arkadan haşırt diye kaymış herife. Yani yedirememişsin. Kaymışsın sen de. Renato. Renato. Renato Sanches. Renato Sanches dışarıda. Yine gönderdi füzeyi Renato Sanches ama ulan çok az farkla dışarı gitti be. Hoş olmadı. Di Maria. Di Maria şimdi Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Ronaldo uzaklardan deniyor Adrian. Ben hemen bir oyuncu değişikliği yapacağım gençler. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Buraya Sané'yi alacağım. Neymar'ı da Di Maria'nın yerine alacağım.
Hayır öyle yapmayayım. Tamam şöyle yapalım. Lacazette'i böyle alalım. Lacazette'i çıkartıp yerine de Isco'yu alalım. Ne dersiniz? Nasıl değişiklik oldu? Bence güzel oldu. Eyvah. Aman ha, aman ha. Pogba çok güzel geçti rakibini, Paul Pogba. Sané'nin önüne çok güzel bir top. Leroy yetiş, ver pasını Ronaldo'ya. Ah, ah.
There will be at least 2 minutes of added time.
Evet gençler, artık uzatmaları oynuyoruz. Harbiden heyecanlandım şu anda. Fena bastırıyorlar çünkü. Jordan Ayew, Obiang. Aman Bayram, Bayram, Bayram bir şey yapacak gibi bugün ama. Kötü orta Allah'tan dışarı doğru. Hocam bitir. Bitir hocam. Ve hoca bitiriyor. FA Cup'ın da şampiyonu Manchester United. Dakika 12'de attığımız gol ile, 12 yalnız. 12'de attığımız gol ile, Lacazette'in attığı gol ile 1-0 öne geçtik ve o skoru koruyup şampiyon olmayı bildik. FA Cup'ta da şampiyonuz. 3. kupamızda müzemize götürmek için artık sadece bir maç kaldı. O da zaten kesin. Yani aldık da bir müzeye götürmek kaldı. Bir kupayı kaldırmak kaldı. Onu da önümüzdeki bölüm yapacağız inşallah. Oyuncular seviniyor. Her zamanki gibi aynı sevinçler. Oğlum biraz yaratıcı olun ya. Biraz yaratıcı olun. Farklı bir şeyler yapın ya. Hep aynı sevinç. 3 senedir. Yüzünüzü seveyim. N'Golo Kante orada çılgınca seviniyor. Hep aynı adam kupayı veren. Lacazette. Pogba kaldırıyor. Bu sefer Pogba'nın ellerinde yükseliyor. Kupamız FA Cup Pogba'nın ellerinde havaya kalkıyor. Taraftar çıldırdı tabii yine her zamanki gibi. Kırmızı şeytanlar. Çok güzel. Bir tarafta hüzün, bir tarafta sevinç. <clears throat> Bir daha kaldır Pogba ve geçiyorum gençler. Artık bunları çok gördüğünüz için. O kadar çok şampiyon olduk ki her sene. Yani siz de sıkılmışsınızdır artık aynı şeyleri görmekten. O yüzden geçiyorum ama kupa kaldırmanın da zevki bir başka be. Vallahi başka. Yemin ediyorum. Neyse artık önümüzdeki bölüm iki tane daha kupa kaldıracağız. İnşallah. Bir tanesi garanti de diğerini bilmiyorum. İnşallah onu da kaldırıp artık sağ salim Manchester United kariyerimizi noktalayıp yeni sulara, yeni evimize doğru yelken açarız diyorum.
Hemen puan durumuna bakalım. Ligdeki 88 puandayız. 76 puanda Tottenham. Gerçekten müthiş bir fark attık. Yani harbiden 12 puan çok iyi. Çok çok iyi bir puan farkı. Hemen Southampton maçının gününe simüle edip videoyu burada noktalıyorum gençler. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmaya devam ediyorsunuz. Yeniyseniz de abone olmayı unutmayın gençler. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Dortmund kariyerimizle devam edeceğiz. Bir bölümümüz kaldı yalnızca Manchester United kariyerimizin bitmesine. Ondan sonra dediğim gibi FIFA 17 çıkana kadar Dortmund kariyeri, belki arada fut draftlar falan gelebilir. Para biriktirebilirsem coins. Söz vermiyorum gençler. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.